Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir Clash Royale videosuyla daha merhabalar. on beş bine kasıyoruz küresele. on bir bine geldik. O zaman hemen şey yapmadan maçlara geçelim. Bol şans diyor, bize bol şans diyelim. Şöyle bir ortaya Tesla. <clears throat> Adam bizi emoji attırıp yavaşlatacaktı. Aslında şimdi tam hata çıkmadan lazım birinciyle. İnşallah binası yoktur. Binası, ooo binası yok. Veya var ama adamlar çok ısrarcı. Şöyle bir varil. Oo çok güzel, elektroluk da gitti. Özellik basar mı? Yok, öyle bir hata yapmaz. Ama bize bir yaramaz bırakalım. on iki sırada beklemeyelim. Valkür'e çıkarma arkadan. Aslında bir atak yapsak. Oo. Bir alev topu. Atağı aslında çıkabiliriz. Buz golemi de elinden çıktı. Güzel. Binici. Evet, kasırgası varmış. Binici bir tane vurur. Evet, vurdu. Bir tane vurur. Şöyle bir varil. Ay. Alır mısın onu? Alır alır. Arkadan bir yönden de çıkalım. Acaba bunun atak kartını, halen atak kartını şey yapmadı. Yani muhtemelen böyle bir deste var. Şey olması lazım. Kraliyet devi destesi. He, Kraliyet devi değilmiş. Elektro ejdermiş. Tamam, şöyle bir ee, yok. Yaramaz yaramaz yaramaz, hızlı git. Bir tane çok yavaş. Abi ya, abi ya. Oğlum elektro ejder hala ölmedi. Vurulmaz, vurmaz, vurmaz. Koş binici hemen. Şöyle bir alev topu.
Şöyle bir test ortaya. Şöyle bir varil. Geri gel, geri gel. Valkür, Valkür, Valkür. Atla artık. Abi bu nedir ya? Tesla, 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 Tesla. Ya elimizden gelen en iyi savunmayı yaptık şu an. Bundan başka iyi savunma yapılmazdı. <clears throat> Tersten atağa çıkalım madem biz de. Atağını destekleyemesin. Güzel, güzel. Beleşi kesmiş olduk onu. Tesla. Oh, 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 oh. Bak kötü oldu işte. Abi yani elektro ejder içinde Valkür feda demek. Abi şunu elektro ejderi gör artık. Ay senin göreceğin kartın var ya. Güzel güzel, atak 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 atak. Çıktı atağa. Gelmedi. Abi şimdi mi atıyorsun yani? Oo çok güzel, çok güzel. Şöyle gel te Allah kahretsin, elim kaydı. Vurur mu o kule? Vurulmaz. Şöyle bir alev topu. Sıçtık. Sıçtık, batırdık. Son bir şöyle teste koyalım ortaya. Evet. Hii, lan. Abi. <sighs> Şeyimiz gelmiş. Şunu alalım var. İki aldı hadi. Ya aynen bak şimdi orada ne oldu biliyor musunuz mu? Ya yani binici kart, kartlar binici ittir ya. Buz kayan mı? Yani buzcu binici koç binicisini ittirdi. Şans bir de bol şans diyelim. Buz öyle ittirdi. O yüzden Tesla'yı görmeyince de kuleye lap geçirdi işte. Ya bunda da elektro ejderi var. Çıldıracağım. Tersten atağa çıkalım madem.
Şöyle ortaya bir Tesla. Şöyle korumalar. O Valkür kuleye vurmuş. Güzel. Tesla gö güzel. Anka kuşunu görme, elektrojleri gör lan. Anka kuşu daha uzakta. Neyse senin var ya. İki kulede çalıştı en azından. İyi. Hiç hasar almadan geçtik ya. Şöyle bir alev atalım. Aslında şu an az iksiri var da saldırsak mı bilemedik. Büyük ihtimalle golem desteği oynuyor. Evet, golem oynuyor bu. Yaramaza vuracak. Şöyle bir milyonlar bırakalım arkadan. Basalım. Bincili basalım yoksa atak yapacak bu. Yine aynı şekil korumalar. Abi böyle evrimli elektrocu neymiş ya? Heh. Atak yapardım ama iksirim az işte. Atak yapamam. Eksi kuleye veririz. E, evrimlisi çıktı ya elektrocinin, o için rahat şu an. Milyonlara kuş atar. Evet. Tahmin ettim zaten. Bırakan tazelemesin. Şöyle bir Tesla, Allah kahretsin. <clears throat> Elektrojlar geldi. Lan oğlum. Sıçtık. Varil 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 yetişmedi yetişmedi yetişmedi. Abi çok vurdu kuleye ya. Oha, kuleye aldı. Piç kuleye aldı amına koyayım ya. Siktimin ya. Evrimin oluncu. Evet, adam ev. Hadi oğlum Tesla. Sen nesin ya? Sen oraya beton yetmez ya Rabbim, beton yetmez beton. Bir üstünü baskı kuralım. Güzel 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 güzel. Valkür gidip vurur. Şöyle bir top. Güzel, sekiz yüz on bir. sekiz yüz on bir, sekiz yüz on bir. Hala yerdeyiz. Şöyle biraz ortalığı Valkür. Hangi kuşu vursun o önemli değil. Atak.
Şöyle kışkırtalım azıcık. Şöyle bir top. Hadi. Hadi aldık mı? Aldık. Sapladım geçti. Bir şey verdi, ne verdi? Önemsiz. Bir maçta atalım. Son maçımız olsun bugünkü. Hiç beklemeyin bari, bol şans diyelim. Oo. Vurur bir tane. İkinciyi vurmaz. Şöyle ortalı bir korumalar. Gerek var mı? Var. Olmaz mı? Tutmaz ki onların hiçbirini o tutmaz. İlla ki vakit olacağız. Abi ya, abi ya. Aslında birinci alsak şu an iksiri varmış. Gerek yok. Riske gerek yok. Aldığımız hasara bakmayın yani. O benim şeyim. Oğlum bunun iksiri bitmiyor mu ya? O taraf iksiri bitmiyor amına koyayım. Abi ölsene. Ya hiç senin gibi kartım ben ta Allah bela. Avradını. Ben ağzını doldururum bak orospu çocuğu.
Ne zaman kıstın altını?
Oy, adam o kuleye de aldı. Orospu çocuğu yemin ederim piç. Hmm. Şöyle bir varil. Korumalar. Evrimli valkür. Ne var ne yok atıyorum, yemin ederim çıldıracağım. Yok abi yok. Elimizden bir şey gelmiyor. Şuna baksana. Bu nasıl bir orospu çocukluğudur? Oğlum bari kuleyi ver. Çarp. Bırak. Pekka çarpma adını ben kule alacağım. Bak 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 bak. Korumaları da yanlış attık zaten. Ha kule aldık ki. Oğlum bunlar üç taş çekmeyin amına koyayım ya. Ay avradını sikeyim, üç taş çekeceğiz. Senin gibi orospu çocukluğu yemin ederim var bak bak bak. Ay. Neyse arkadaşlar, ee, görüşmek üzere hepinize.